Aleyküm. Bu ilk video, fazla şey yapmayacağım, alışın. Babam, şimdi ben direkt konuya geçeceğim. Şimdi 2 saat gevelemeyeceğim. Muhabbet kuşunda yavrulamadan nelere dikkat edeceğiniz yani. Yumurtlamıyorsa, yumurtlaması için neler yapacaksınız? Onları anlatacağım ben size. Şimdi öncelikle bir muhabbet kuşunun yumurtlaması için eşiyle beraber yan yana olmaları lazım ve eş tutması lazım. Eş tutması için de aynı böyle mesela birbirini sevecekler, öpecekler falan yapacaklar, filan yapacaklar. Anladınız mı? Böyle bir şeyler olmuyorsa, birbirine kaçma falan yoksa ortada, siz bu kuşlardan ümidi kesin, başka kuşlara bakın. Ha, birbirini seviyor, öpüyor, kaşıyor ama şey olmuyor değil mi? Yavrulama yok. Yavrulama yoksa birbirine öpüp kızışmamıştır hayvan. Erkekle dişi böyle durumlarda ayırıyorsunuz. Dişi erkek yuvalıklı kafeste, dişi yuvalıksız kafeste tam olarak bir hafta bekliyor. Bir haftanın sonunda yuva erkeğin yanına koyuyorsunuz dişiyi, direkt çiftleşirler. Ha, gene mi olmadı? Dişiyi tekrar ayırıyorsunuz ama bu sefer kızıştırıcı şey. Bol bol kızıştırıcı şeyler. Kızıştırıcı vitamin, daldarı, kızıl daldarı falan filan bilenler bilir. Kuşçuya giden o da söyler. Her şeyi yaptınız. Kuşunuz çiftleşti. Kuşunuz çiftleştikten kaç gün sonra yumurtlar babam? Kuşun götü aynı şöyle olur. Görüyorsunuz değil mi? Dişi bu. Mavi olan kıçı gibi aşağı yukarı aşağı yukarı olur. Şu an onun kıçında yumurta var. Benim kuşlarım babacım şey, bir dakika. Benim kuşlarım önceden tecrübeli kuşlar. Bundan dolayı bir dakika. Heh, geldim. Şimdi benim kuşlarım tecrübeli kuşlar bunlar. Ben bunları eşe atalı yani hiç ayırmadım falan ben yani böyle seven olacak kuştan olur mesela. Dişinin ceresini görüyorsunuz. Dişi kızışmış. Erkeğin ceresi çok az görünüyor. Ama o da yani masmavi bildiğiniz. Böyle olup da dişini kuşunuz böyle kafeste kendi kendine birbirlerinin üstüne falan çıkıyorsa bunlara yuvalık takacaksınız. Yuvayı taktınız güzel. Hayvanınız şeyde. Yuvaya gir çık yapıyor. Kıçı da aynı şu kuş gibi şişti. Bundan 5-6 gün sonra bu kuş yumurtlar. Yumurtladıktan sonra ilk yumurtlaması ise şimdi size bir heyecan gelecek. Bayağı bir heyecan gelecek ama heyecan yapmayın. O ileride alışıyorsunuz. Şimdi onun için normal bir süreç. O ne yapacağını biliyor. Yumurtayı alıp sağa sola koymayın yuvada. Alıp da bu yumurtanın altına mesela talaş koymadıysanız ikinci yumurta gelene kadar talaş koymayacaksınız. Tamam mı? Ondan sonra mesela hayvanın yumurtayı yuvanın içine sağa sola almayacaksınız. Oyuncak gibi oynamayacaksınız. Yani o onun özeli gibi düşüneceksiniz.
Sonra yumurtaya yattı, yani erken yatarsa hiç dokunmayacak. Baktınız yumurtladı, yumurtladıktan sonra bir gün geçecek, bir gün sonra gene aynı saatte falan bakın. Ama yani zırt pırt açmayın hayvanın yuvasını yatarken. Hayvan o zaman yumurtayı der ki madem böyle olacak ben niye yumurtluyorum der, yumurtayı kırar. Yumurtayı kırdıktan sonra da bu psikoloji haline gelir. Hayvan her yumurtladığında yumurtayı kırar, hayvanın hayatını mahvedersiniz. Ondan dolayı hayvan yumurtladığında bakmak yok. Bak ha. Yumurtladan nasıl anlarsınız? Bak yuvaya girer çıkar girer çıkar. O da merak ediyor. Şimdi şşt. Yuvaya gir çık gir çık yapar yumurtladığında. Çünkü o da merak ediyor yumurtayı. Ama o bakınca huylanmaz. Siz bakınca huylanır. Erkek kuş fazla yuvaya sokmaz bak. Kuş şu an stres yaptı. Kanatlarını şey yaparak. Ondan dolayı bak hayvanlar yumurtlayınca yumurta öyle zırt pırt bakmayacaksınız. Böyle bir gün arayla bakacaksınız yuvaya, tamam mı? Ha ben size bir taktik vereyim. Çok merak ediyorsanız yumurtayı ilk baktığınızda resmini çekin. Merak ettikçe oradan bakın. Çünkü yuvaya açıp bakarsanız ikinci yumurta gelmiyor. Şimdi bak, hayvan yumurta yumurtluyor. Siz şimdi bakıp bakıp duruyorsunuz zırt pırt. Şimdi bu hayvan arda arda yumurtlamıyor. Bu bir fabrika değil. Bir gün arayla. Bak dişi şu an çok fazla stres yaptı. Nefes alıp verişi falan değişti. Ama beni biliyorlar. Alışkınlar çünkü benim zarar vermeyeceğimi biliyorlar. Bak hayvandan kuyruğunu görüyorsunuz. Öyle olur. Ha yumurta yumurta yumurtladı. Siz benim dediğimi yaptınız. Yuvaya böyle zırt pırt bakmadınız. Çok iyi gitti her şey. Çok iyi oldu. Sonra birden yumurtalar çıkmadı. Burada şimdi sizin bir tane hatanız var. Kuşları bak bu bilgiyi kimse vermez. Hiçbir üretici de söylemez. Kuşları eşe atmadan önce iyi dinleyin. Eşe atmadan önce ayıptır söylemesi, ne diyeyim yani nasıl diyeyim. Dışkı yaptığı bölgedeki tüm tüyleri yoluyorsunuz. Olarak zaten geri çıkıyor. Bak erkeğin o bölgesi birazcık da beyazlı bak görüyorsunuz. Oraları söküyorsunuz, sonra bunlar çiftleşince o yumurtanın boş olma ihtimali sıfır. Yani bunu başta yapacaksınız yani şeyde değil yani. Ta kuşları ayırırken değil. Başta yapıyorsunuz bunu. Eş yuvayı takmadan hemen önce alıp yapıyorsunuz bunu. Dişinin kuyruğunun oraları fazla <laughs> söyleme. Onları başka videoda söyleyeceğim. Şimdi o popo tüyünü diyeyim hadi bakayım. Oradaki ince tüyler bak. Orada beyaz tüyler olur. Onları yoluyorsunuz. Onları yolunca zaten hayvan canı acımaz. Rahatlar.
Ondan sonra siz bunları eşe attınız, çiftleştiğini gördünüz, birbirinin üstüne çıktığını falan. Yani yuvayı taktıktan sonra benim kanalda 2-3 gün sonra şey yayınlanacak. Muhabbet kuşu özel kızıştırıcı ses. O videoyu dinletirseniz hayvana, erkek böyle coşar, aynı şu anki erkeğin coştuğu gibi coşar. Bak dişi yuvaya giriş yaptı. Erkek gibi coşarlar. Kuşunuz coştuktan sonra olan olur. Sonra yumurtla. Bak çiftleştikten ortalama bir ay sonra yumurtlar hayvan. Bir ay sonra hayvan yumurtladıktan sonra işte dediğim gibi fazla zırt pırt bakmıyorsunuz, oynamıyorsunuz. Yumurtaya asla dokunmuyorsunuz. Bak iline asla dokunmuyorsunuz. Ha, ilk kuluçka için söylüyorum ben. Yumurtaya asla dokunmuyorsunuz. Hani şey demeyin yani. Benim kuşum, ben her şeyi yaptım, yumurtlamıyor, yumurtluyor, yumurtayı kırıyor. Ben dinlerseniz yapmaz bir şey. Sonra yumurtaya fazla şey yapmazsanız işte anladınız siz beni ya, dinlediyseniz. Sonra bu yumurta 21 gün boyunca, yani en fazla 6 tane olur. 6 tane yumurta 21 gün sonra, bak 21 gün yani en babası 21 gün, 18 gün normalde tamamen ilk yumurtladığı günden beri yatarsa 18 gün sonra sırayla çıkarlar. İlk yumurta çıkar, ertesi gün bekler yavru, diğer gün bir tane daha yavru çıkar. Yani bir gün arayla yavrular çıkmaya başlar. Yavrularınız çıktı, her şey güzel. Yavrular çıktıktan sonra da ilk yavruyu bilmiyorsanız, ilk kuşlarınızsa elinize almayın. Oyuncak değil o hayvan. Yani ellemeyin o hayvanların, bu hayvanlar ne yapacağını sizden, bizden, benden iyi biliyor. Bunlar kendi, çünkü kendi şeyi, içgüdüsü. Allah veriyor. Ondan dolayı böyle yavruyu elinize almayacaksınız. Yavruyu <laughs> elinize almadınız. Tam benim dediklerimi uyguladınız. Daha bunların şeyi de var. Acemiliği falan da orayı anlatacağım birazdan. Yavruları ne zaman peki elinize alıp oynarsınız? Şu kıvama gelince. Bak aynı şu kıvama gelsin. Ha, alın şöyle masaya falan koyun, oynayın. Bu devirde size yakınlık duysun. Mesela bu kuş. Bak yavruyu bir de şöyle tutmayın. Böyle tutun, zaten uçamıyor. Şu kuşların yavrusu ama bu kuşlar bakıyor yani. Sonra yavruyu tam bu kıvamdayken şşş, susun, coştular. Bilezik takıyorsunuz. Bakın Duha Üretim yazıyor orada. Bu senenin rengi siyah yani, öyle 2025 falan yazma ama bu sene. Sonra şu kıvamlara falan geldi mi renkler zaten belli oluyor. Ah, coştular. Bak mesela şu kıvamdayken bilezik takmaya çalışmayın çünkü takmaz mesela ben bu kıvamdayken takmayı unuttum. Şu kıvamdayken böyle kaldı bu hayvan. Bu kremiyor.
Yavru bu kıvamdayken halıya koyun böyle, he, istediğiniz kadar dokunun, hayvanlar tedirgin olmaz. Yani şey laflarına hep kulak vermeyin. Yavruya dokunursun yavru ölür. Yavruya dokunursun erkek bu dişi bakmaz falan filan. Biliyorlarmış gibi konuşanlara inanmayın. Bir çift kuşunuz olup da kendinize de fazla kuşçu demeyin. Gelirler bu alemin adamı. Bak dişimiz çok jumbo. Şimdi bu işe bir çift kuşla başladıysan beni iyi dinlersen olur. Çünkü beni iyi dinleyip de kuşu yavrulayan adam çok. Babam bak dişimiz yuvaya girmiş. Gören değil mi? Çıktı şimdi. Bak yumurtladı mı lan? Şimdi yuva malzemesidir, yuvalık seçimidir. Bir sonraki videolarda hepsini söyleyeceğim. Şimdi hepsini tek videoda söylersem bir anlamı kalmaz. Siz de zarara gidersiniz, biz de, anladınız mı? Ondan sonra bak. Hayvanlara kalamar kemiği bak. Kalamar kemiğini bilmiyorsan kuşçu olup da artık yazıklar olsun. Gaga taşı diyeyim ben sana. Gaga taşının önemi yok. Kalamar kemiğidir, gaga taşıdır. Ben şimdi 10 senedir üretim yapıyorum. 10 senedir kireç koymuşluğum var. Tuğla koymuşluğum var. Bir bok değişmiyor. Ama yani milletin dediğine fazla kulak asmayacaksın. Benim dediğimi dinlersin bak. Ben 10 senedir yapıyorum. Sen bu hayvanlara yumurta kabuğu koysan bunlar için kafi. Tahta koysan bunlar için kafi. Sadece kaka törpülüyor çünkü bunlar. Yani o kadar özelliğe gerek yok. Kalamar kemiğidir, mineral bloktur. Ha, şu mineral blok olmak zorunda. O olmazsa kuşunuzun taşları çalışmaz. Yani kısaca kuşunuzun ömrü azalır. Şu mineral blok da şu ten rengi olan. Tahta rengine benzeyen işte o. Onun yanına bir de şey alacaksınız. Şu yukarıdaki turuncu var ya, o olsun böyle. Baba kuşçuya gittin, gagataş dedin ya, ne veriyorsa alacaksın. Şimdi kireç taş olsun falan olsun. Adam, hayvan zaten onu yemiyor. Gagasına törpülüyor yani. Onu ne zaman yer? Yumurtlayacağı zaman çok deli gibi yer, böyle bitirirler. Al. 40 tane kuşçuya sorun şu. Şu portakallı değil bak bu. Şimdi kalamar kemiğiyle şu var ya şu. Kalamar kemiğiyle bunun karıştırılmış hali bu. Şimdi bak boya olsaydı bu şunun gibi olur bak. Görüyorsunuz değil mi bunu? Heh, bu da bu boyalı işte. Baba. Ben bunu çünkü bak verdim. Şu yavrulara verdim. Yavrulara verdikten sonra yavruların kursağı yemyeşil oldu. Çünkü bundan yedi hayvanlar. Çünkü bu kemik sağlığını falan etkiler. Gagasına etkiler. Her şeyini etkiler. Ha, şundan versin turuncu olur. Şundan versin bu renk olur. Yani bunlardan bir fark yok.
Ondan sonra baba bak, üreteceğin kuşun tüneyi. Şu gören mi? Bak tüneyin kareliğine bak, bir de şuna bak. Siz büyük ihtimal bundan var. Bundan yok sizde. Bu özel üretim tünekleri çünkü. Fark etmez. Tünek de fark etmez. Ama plastik olmadığı sürece fark etmez. Plastik tüneğin de zararlarını anlatırım. Yani benim bu videoyu bak samimi çektim ben. İyi dinlediysen babam hayvanın yavrular. Ben daha sana çok şey anlatacağım. Tabi izlersen beni. Baba ben bu videoları kuşa adam yeni başlayıp da bir şey bilmeyip bir bok biliyormuş gibi kuşçular var yani, bir bok biliyormuş gibi. Onlara gidersen onlar senin kötülüğünü ister. Ben sana her şey iyiliğin için. Bunlar bir gerçek üretici tavsiyesi yani. 40 tane üretimhaneye gir. Yani hepsi benim yaptığımı yapıyor. Ben sana söyleyeyim yani. Kalamar kim hiçbir şey dikkat etmez adamla. Mesela ben ama özen veririm kuşlarıma bak. Benim kuşlarım Aksaray'da tek. Öyle diyeyim. Bana göre tek. Şunlar gibi düzenli beni. Ben yuvayı takalı en baba 5 gün oldu. Hayvan yumurtlayacak. Anladın mı benim kuşlarım? Benim yaptığımı yaparsan senin kuşlar da benimkiler gibi olacak inşallah. Allah babam beni iyi dinlediysen olacak. Ama iyi dinlemeyip takmadıysan o da senin kararın yani. Yani 40 tane video var YouTube'da. Hepsini izle. Ünal Vlogu, ev kuşları falan fistan. Aytan üretim. Hepsi boş, hepsi boş lan. Kalamar kemiği falan yani. Sizi masrafa sokarlar sadece. Siz bu işten kar yapacaksınız böyle. Yani görüyorsunuz hayvanlar mutlu amına koyayım. Bak. Tabana bak. Kum var lan tabamda. Kum kum. Yani hayvanın mutluluğu görüyorsun değil mi? Ben kağıt falan koymam. Kum koyarım. Onu da açıklayacağız falan. Onları daha var. Yani babam ben dinlersen kuşun yavrular. Ben dinlemezsen gidip de bazı üreticiler var. Adını vermem. Gidiyor boktan kuşa rainbow falan diyor. Kazıklarlar adamı. Ha şu önünüzdeki bak görüyorsunuz değil mi o beyazları ben yoldum. Tek yeni çıkıyorlar. Hayvan rahatlar. Bu hayvanlar yaşlı bir de. Yaşlı olmasına rağmen ürüyor. Mesela ben bu önünüzdeki kuşu sokaktan tuttum. Gördüm tuttum. Yani ben şu ortama bak en baba bak benim yaptığım kar sayamam. Şu ortamdaki kuşların en baba 100 lira falan verdim ben. Anladın mı beni? Beni iyi dinlediysen kuşun yavrular. Bunları yap da kuşun yavrulamadıysa özel Duha Üretim Duha alt Üretim alt 68 hesabına yaz.
Şey diye kardeş benim kuş senin dediklerini yaptım videodaki yavrulamadı falan filan dersen seninle özel olarak konuşur, o kuşları yavrulatırım. Benim öyle çok yavrulattığım kuşlar var. Ben 10 yıldır bu işin içine, ben 4 yaşında falan başladım yani. Şimdi 14 yaşındayım. Anladın mı? Allah'a emanet olun. Açıklamaya bıraktım Insta'yı falan fistan her şeyi. Herkese inanmayın. Benden demez yani. Çakma üreticilere inanmayın. Aksaray içinde olup da kuş lazım olan varsa da özelden yazsın, hallederiz. Allah'a emanet olun.